Herkese günaydın. Canlarım benim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sabah oldu, kalktık, bir sürü işler. Evin işi de bitmiyor. Bir kişi olsam bile çok iş var yani. Çamaşır yıkıyorsun, topluyorsun. Bir sürü iş var. Süpürüyorsun, yemek yapıyorsun. Dün hamur işi yaptım ya. Yaptım hamur işi. Dün video çektim. <laughs> Video çekerken unutmuşum. Durdurdum sanıyorum. Durdurmamışım. Yani yarıdan fazlasını sessiz video çekmiş. Ne yazık ki. <clears throat> Bir tane ikinciye gözleme yaparken çekiyordum. O da şarjım bitmiş. 10 dakikada kalmış, kesilmiş. Yani dün videolarım boşa gitti. Evet. Dün hamur işiyle uğraştım ya. O kadar yorulmuşum ki. Yani öteberi gerçekten yorgun da olsam temizledim ortalığı. Temizledim. Zaten duramam. Öğlen bir lavaş yapmıştım. Ocağı falan sildim. Bunları topladım her şeyi. Öyle bıraktım. Akşam tekrar hamur yoğurdum gözleme için. Tekrar yani. Ah, temizledim. İki kere hamur temizledim de. Şimdi çayımı koydum. Bir şey yapacağım. Kahvaltımı gözleme var. Gözleme ısıtacağım. Gözleme yiyeceğim. Yani kahvaltı, başka kahvaltı hazırlamayacağım. Reçel falan gözleme ısıtacağım. Pırasalı gözlemeler harika olmuş. Gerçekten en lezzetli, ıspanak da iyi de en lezzetli pırasa oluyor. Pırasa. Patatesli yaptım yarım ucundan. Şey yaptım. Çok patates sevmem ben. Zor yuttum onları. Zor yuttum. Patatesli o kadar sevmiyorum. İki tane herhalde patatesli yaptım. Çok da değil ama yiyemedim. Şimdi burada çayımız şey yaparken her şeyi yaptım makineye, yıkadım. Az önce makineyi boşalttım. <clears throat> Tertemiz oldu işte.
Biraz sonra oturunca şey yapacağım. Yani market indirimi gördüm sanırım. Yani peynirde indirim var. Benim aldığım peynir mi? Bakayım da ona göre gider alırım. Benim sevdiğim peynirse 200 küsürden 130, ne kadar fark var? Tabii ki ya. Düşünsene 130 220 küsürdü. Epey indirim var. İşte müşteri kazanmak için, müşteri onları almak için geliyor. Başka şeyler de alıyor gidiyor. <clears throat> Marketler yani işini biliyor. Bir ihtiyaç almaya gidiyorsun. Bir sürü şey alıp geliyorsun. Boş gelmiyorsun yani. Öyle oluyor. Evet. Çamaşır suyu şey yapacağım. Şuraya da şundan sıkayım. Şuraya çay döküyoruz ya. Çay böyle yapıyor. Çay gerçekten sarartıyor. İyice sararmadan temizleyeceğiz. Evet, süpürgemi açayım ben. Hep birlikte böyle. Dün süpürdüm süpürdüm. Silmedim sadece. Çünkü un oluyor buraları. Lavaş açarken gözleme burada açıyorum. Yerde açmadım sofrada. Her yer batıyor.
O kadar sildim. Yine un şuralara. Bir dahaki sefere küçük tüpü değiştireceğim. Oturduğum yerde küçük tüpte yapacağım. Ayakta çok belim ağrıdı lavaşlar açarken. Süpürdüm, dışarıları da süpürdüm. Şimdi birazcık ağır konuşuyorum. Evet. Birazcık paspas atayım. Televizyonda da kayıp bir kız vardı ya. Halasının oğluyla gitmiş Adana'ya. Adana'ya halasının oğlunun yani bir kadının yanına yerleştirmiş. Onu düşünebiliyor musunuz? Oradan Müge Anlı buldu bunu. Ailesine asi çıkıyor. Babası parmağını mı kırmış? Ama annesine parmak sallıyormuş. Böyle annesine parmak sallıyormuş. Baba da öyle yapınca anneye saygısızlık. Aferin babaya, vallahi ben babayı kutluyorum. Eşine sahip çıkmış bir evlat anneye bunu yapamaz. Anne evladının asla kötülüğünü istemez. Yani o çünkü okuyor. Okulu bıraktım diyor. Neyi bıraktı? Liseyi mi bıraktı? Üniversiteyi mi bıraktı artık bilmiyorum. <clears throat> Başına neler gelecek? Abisiyle de anlaşamıyormuş. Demek ki evde kolayını bulamıyorlar. Çekip çekip gidiyor, dinlemiyor herhalde. Dinlemiyor. Aile kolayını bulamıyor yani. Ha. Yani gideceği yer aileden iyi olacak sanki. Git git. Evlensen bile görürsün evlendiğin yerde. Bakalım annen babanı mumla ararsın yani. Gerçekten mumla arar annesini babasını. Halasının oğlu da ne amaçla götürdü onu? Düşünebiliyor musun? Akraba evliliği var ya bunlarda. Ne amaçla götürdü onu? Allah biliyor yani.
Akşam ne yaptım yukarıda? Açelya'ya yani burada çişini yaptırdım, yapmadı. Gene geldi demiş yukarı çişini yaptırmaya. Allah'ım yine yapmadı. Dedim bir ellerimi yıkayayım. Ay cam sabunlu. Şöyle sıkayım derken bir kaydı. Zaten zordan duruyormuş orada yere. Bütün gitti oraya. Sil sil bir sürü sildim ama ne kadar silindi onu da bilmiyorum. Bunun altına da bir şeyler kaçırmışım. Çıkmıyor da. Bir satıcı gene. Hurdacı sanırım. Halasının oğlu değil, kim olursa olsun ben kimseye güvenmem. Yani ne amaçla götürdü o kızı acaba? Hiç kimseye güvenmem. Sağ gözümle sol gözüme güvenmiyorum bu devirde. Babaya güven yoksa halayın oğluna nasıl güven olsun? O kızdan bir çıkar sağlıyordur. Ha. Akraba evliliği olanlar evleniyor ya. Evlenme amaçla götürse annesinin evine götürür, biz kaçtık evleneceğiz de. Abi abi diyormuş. Bir şarkı var ya. Ben sana abi derken sen bana vuruldun mu diyor. Bu iş öyle olmuş galiba. <clears throat> Bence. Ah. Çok asi gençler var. Çok asi gençler var gerçekten. Ailesini dinlemiyorlar. Şuradan su alayım şuna da. Su un sildim ya, kirli gibiydi dün. Burada. Çamaşır suyu koyacağım. Mikrobu öldürüyor. Hı. Hı. Şimdi oldu.
Paspasımı yaptım. Biraz süpürdüm. Bu odayı paspas yaptım. Belim ağrıdığı için dışarıya yarın, yani sabahtan çamaşır astım. Çok işim vardı. Onları hallettim. Buraya ne yapıyorum? Ispanak kavurmuştum. Yoğurtluyorum. Ispanak yoğurtlusunu çok seviyorum ben. Çok güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Evet. Şimdiden yapayım da ısınsın. Öğlen de yerim. Isınsın diye. Evet. Şimdi bu dinlensin. Reçelini de koydum. Şimdi gözlemeler bir ısınsın. Belim ağrımasa yorulmayacağım da. Belim müsaade etmiyor bana. Limona bol bol çay koyayım. Bu şey limon koyayım çaya. Ters söyledim, gördünüz. Ya bazen ters konuşuyorum. Evet. Bazen farkında olmadan ters konuşuluyor. Evet, evet. Çayımın altını bir kısayım ben bunu. Öğleden sonra saat 3.30'da şeye gideceğim. Sağlık ocağına gideceğim. Oradan da bankamatiğe gideceğim para çekmeye. Aşağıya.
Bankamatikten para çekeceğim. Gitmişken ekmek de alayım ben de. Yarın çocuklar gelirse kızıma ekmek vereyim. Cumartesi çıkmayayım ekmek almaya. Evet. Öyle yapayım ben en iyisi. Bunlar ısına dursun. Evet canlarım benim. Videom bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Beğeni atın, mesaj atın. Evet, abone olun yeni gelenler. Hoşça kalın.